Dünya liderliği kabiliyetinde ve Allahu Teala'nın bütün vasıflarını toplamış bir lider Sayın Recep Tayyip Erdoğan var.
Türkiye yapılamayan rüşvet ve yolsuzluk soruşturmalarıyla sarsılırken AKP'lilerden de inanılmaz, insanın akıl sağlığını bozacak, hiçbir Müslümanın kabul edemeyeceği türden savunmalar geliyor. Başbakan, bakan ve çocuklarının isimlerinin karıştığı olayları içeren telefon tapeleri ve fotoğraflar toplumda geniş yer bulup yankılanırken sözde AK Partililer de savunmalarının dozunu artırmaya başladılar. Yolsuzluk ve rüşvet iddialarını dış güçlere, faiz lobilerine ve paralel devlet adı altında birleşen gruplara bağlayan AKP'liler sonunda yolsuzlukların nedenini akıllara zarar bir gerekçeye dayandırdılar. Ancak bu gerekçeye kadar gelen süreç biraz uzun sürdü. Bir dönem İstanbul'da metrobüs istasyonu açılışında açtıkları pankartla Erdoğan'ı son Osmanlı padişahı diye millete lanse etmeye çalıştılar.
Bildiğiniz gibi metrobüs hizmetini
Tayyip Erdoğan'a bir nebze daha yaranabilmek ve çevresinde yer alabilmek için sınır tanımayan açıklamalarda bulunan AKP'liler Erdoğan'ı ikinci peygamber ilan ettiler.
Başbakanımızın ağacı, Başbakanımız bizim için adeta
Yetmedi, sonunda kantarın topuzunu kaçırdılar. Son yolsuzluk soruşturmasıyla önü kesilmek istendiği ileri sürülen Erdoğan için akla ziyan öyle bir gerekçe ileri sürdüler ki bu kadar da olmaz dedirtti. AKP Düzce Milletvekili Fevai Arslan, bütün inanç değerlerini bir kenara bırakıp Başbakan Erdoğan için Allah'ın vasıflarını taşıyor, onun için engellemek istiyorlar deme cüretinde bulundu. İşte insanın kanını donduran o izan dışı tanımlama.
Çünkü başında öyle bir lider var ki dünya liderliği kabiliyetinde ve Allahu Teala'nın bütün vasıflarını toplamış bir lider Sayın Recep Tayyip Erdoğan var.
Ve biz burada artık hiçbir şey demiyor ve MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin çağrısını hatırlatıyoruz.
Kendisinde nasıl görebilmektedir? Başbakan ulema mıdır? Allame midir? Samimi din alimlerimiz, kamil ve Allah dostu velilerimiz, üniversitelerin ilahiyat fakültelerinde görev yapan muhterem öğretim üyelerimiz, Başbakanın İslam'la aldatmasına, ahkam kesmesine, fetvalar vermesine nereye kadar suskun kalacaksınız?